Canlar saat 10:54. Vize haftasını vloglamaya başladım. Bugün günlerden pazar, kütüphaneye geldim. Okulun kütüphanesindeyim. Şöyle bir sıkıntı var. Sınavlar dün başladı. Dün bir tane online dersimiz var. Onun sınavına girdik. Ama günlerimi vloglamayı unuttum. Vizelere bayağıdır çalışıyorum aslında, bir haftadır. Ama nedense aklıma gerçekten vlog çekmek gelmedi. Çünkü çok stresli bir haftadan geçtim. Böyle motivasyonumu kaybettim anlık, bilmiyorum ama şu an iyiyim. Kamerayı ayarlayamadım. Şu an iyiyim, her şey yolunda. Kütüphaneye geldim. Yanıma bayağı erzak aldım bu sefer. Çünkü dün inanılmaz acıktık kızlarla. Kütüphanede sabah erkenden gelip, yani 10 gibi 11 gibi gelip bayağı bir duruyorum. Dünkü sınavım şeydi. Siyasi tarih sınavına girdim. Kolaydı, zor değildi. Umarım iyi bir not alırım. Onun dışında yarın ortez sınavım var. Salı günü sporda fizyoterapi ve kadın sağlığı, yani ürojinekolojik rehabilitasyon sınavım var. Umarım PNF'den yüksek bir not alacağım. Teşekkür ediyorum. Perşembe günü ne sınavı vardı unuttum. Ama böyle bir haftaya sığdırılmış hepsi. Normalde finallerde 2 haftaya bölünüyor. Ama vizelerde bir haftada sınavlar bitiyor. Bu sene hem birlere hem ikilere örnek giyme töreni yapılacak ve ben sunucuyum. Evet. Sunucuyum. Kendime çok güzel bir tane elbise buldum. Onu alacağım. Altına topuklu ayakkabı mükemmel olacak. Ben inanıyorum yani. Onun dışında şu an gitmem lazım çünkü çalışmam lazım. Evet. Şöyle bir kapanış yapalım mı? Sessizlik. Benim masam nerede kız? Masam bulamadım. Ben şurada.
A few moments later.
Alo. Bağladım şeyi. Mikrofonu bağladım. Ben şu an ders çalışıyorum. Bunu söyleyecektim. Birinci etüt bitti. Şimdi molaya çıkacağım. Evet, bunu söyleyecektim. Onun dışında karnım çok acıktı. Ata'yı aradım. Ata'ya yazdım. Ata evden çıkmış. Çubuk krakerle brownie kek istedim. Evet. Onları alacak gelecek. Onları yiyeceğim. Bir de yanımda birkaç atıştırmalık var ya. Onları da yiyeceğim. Karnım çok acıktı. Neyse, yanımda çayım da var. Mis gibi. Çok iyi. Şöyle göstereyim. Şimdi bir şey daha not alacağım. Küçük bir şey. Ondan sonra molaya çıkacağız.
Canlar hello. Şimdi Cero ile beraber yemek yemeye gidiyoruz ama benim bunu şu an takmam lazım. Of bak onlar gördün mü, dışarıdan söylemişler. Ben sana dedim dışarıdan söyleyelim. Aha açık kanki. İşte budur be, işte budur be. Pizza yiyeceğim, pizza yiyeceğim, patates kızartması yemek istiyorum. Pizza ve patates kızartması yiyeceğim. Neyse biz yemek yemeye geldik. O zaman görüşürüz. Bye. Merhaba, merhaba, merhaba. Saat 7:17. Artık şey böyle saat ilerledikçe ne makyaj kalıyor ne şey. Aa bir dakika, mikrofonum nerede? Kızlar geldi. Ceren'le yemeğe gittik. Kızlar da geldi. Çok geç geldiler çünkü işleri vardı. Gelememişlerdi bir türlü. Neyse. Yusuf buradayız Yusuf. Yusuf. <laughs> Yusuf geliyor kendisi. <laughs> Şu an buraya doğru geliyor.
Mecburen üzüntü olma.
Enerji Bakanımız geldi. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum.
Kanka kütüphaneye bu saatte gelmendeki amacını öğrenebilir miyim?
Biraz Clash Royale oynamam gerekiyordu. <laughs>
Ben de mantıklı bir cevap bekliyorum. Hani işim vardı, uyudum. Hani keyfim istemiyordu okula gelmek falan.
Hayır. Clash Royale oynamam gerekiyordu. Nerede oynamam gerekiyor diye düşündüm böyle.
Tamam.
Kütüphane çok sessiz bir ortam. Bunun için gerçekten çok ideal. <laughs> Sinirlendiğinizde sinirlenemiyorsunuz. <laughs> Normalde telefonu kırıyorum evde. <laughs> O yüzden geliyorum kütüphaneye, bir şey yapamıyorsun. <laughs>
Olsun. Şimdi en azından geldi.
Evet.
Çalışacaksın.
Ne çalışacağım? Evet.
Bu şekildeydi. Şimdi gidip diğerlerini rahatsız edeceğim. O kadar etki etti ki şu an.
Hayır hayır.
Kestik. Kestik.
Sınav 2'de daha var. Ve Yusuf geldi. Yok hayır. Nerede oturuyor? Tamam. Hello. Sınavım pek iyi geçmedi. Aslında kötü geçmedi. Ama iyi de geçmedi. Yani nasıl desem çok arada bir yerde. Ya çalıştığım şeyler çıktı ama çalışamadığım bir kısım vardı. Oradan soru geldi. Bir de bildiğim şeyi cümlesini kuramadım. Yani dudaklarım çok kurumuş. Bildiğim şeyin cümlesini kuramadım. O benim çok zamanımı kaybettirdi. Ortez, ay şöyle tutayım. Ortez sınavıydı. Bildiğim şeyi yanlış yaptım. Böyle o kadar yani hep böyle oluyor. Çok böyle emin olduğum bir, yani diyorum ki ay bunu kesin yaparım diyorum mesela. En sona bıraktım. Sonra cümleyi kuramadım falan böyle. Umarım hoca anlar, yazdığım şeyi anlarsa puan alırım. Çok yüksek alamam bu sınavdan. Yarın 2 tane sınavım var. Şu anda motivasyonumu bozamam. Ama moralim çok bozuldu. Kütüphaneye geldim. Şöyle göstereyim. Bu arka taraftan dolaştığım kısımda. Şimdi şuradaki kapıdan gireceğim. Bizimkiler burada. <laughs> Battım. Biz kütüphanedeyiz. Biz ders çalışmaktan artık kafayı yiyeceğiz. Ya ben kafayı yiyeceğim artık. Alt sınıftan arkadaşlarım, şimdi onları sınava uğurlayacağım. Ben bir iki saat daha çalışacağım. Bu şekilde çalışmaya devam ediyorum. Çok mutluyum. Günlerdir uygulama sınavının ne kadar korktuğumu size söylemiştim ve yaptım. İki tane kağıt çekiyoruz. Biri kas, biri de sınav olacağımız paternler oluyor işte. Vücuttaki paternler. Neyse kası çektim. Kas aklıma gelmedi. Kası bilmiyordum. Ama akıl yürüttüm yani böyle bir isim benzerliğinden akıl yürüttüm. Yanlış çıktı. Yani ben şimdi radyal deviyasyon dedim. Ulnar deviyasyonmuş. Ben şunu dedim ama buymuş. Ben bunu dedim. %50 %50 hakkım vardı. Olsun, sağlık olsun. Zaten kas eksiğim var yani, ben biliyorum hani eksiğimi. Neyse sonra patern çıktı. Paterni yaptım. Patern yaparken işte el tutuşlarına, sözel emire ve hani bizim oradaki hastayı pozisyonlama falan her şeye hoca puan veriyor. Bana bir iki kere falan yaptırttırdı. Orada bir panik oldum. Dedim acaba yanlış mı yaptım? Dudaklarım kurudu, ruj sürecektim. Dudaklarım kurudu. Dedim ki hemen size bunu anlatmam lazım. Daha annemi arayacağım. Annemi aramadım. Dedim ki iyi ki size anlatmam lazım. Bir dakika şuradan geçmem lazım. Sen. Neyse sonra yaptım. Yaptım sonra çıktım. Neyse. Yani kötü geçtim. Zaten sabahki 9 sınavı da bu uygulama sınavının teorik yani yazılı sınav kısmıydı. Yazılı sınavım çok iyi geçti. Beklediğimden daha iyi geçti. O yüzden o konuda mutluyum.
Peki, ay, iyi. Beklediğimden iyi geçti. Hoca şey yapmış, 40'a 60 mı bölmüş puanlamayı? 30 puan teorik, 60 70 puan mıydı? Sınav 40 puanlıktı. Ben bir 30-35 bekliyorum açıkçası. Uygulamadan da 45, yani kası bilemedim. Kas eksi 15 puan oldu maalesef. Of, keşke diğerini deseydim. Keşke ulnar deviyasyon deseydim. Gittim radyal deviyasyon dedim. O bir tık beni üzdü. Ama şimdi şey yapmak istemiyorum çünkü hani diğerlerini yaptım. Hani diğer şeyleri yaptım. Bizim kızlar burada mı? Değil. Diğerlerini yaptığım için mutluyum. Şimdi ben yine kütüphane <laughs> yolundayım. Yarın pulmoner rehabilitasyon sınavım var. 5 dakika ders, yarım saat mola. Kütüphane şu an çok kalabalık değil. Ders çalışmaya kaçıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Günaydın. Bir anda müzik çalınca korktum, telefon. Şurada bir kedi miyavlıyor. Anlamadım. Günaydın. Oha, ilk defa sabah video çekiyorum değil mi ben? Sınav 2'de canlar ve ben dünkü sınavı atlattıktan sonra, yani bu uygulamalı, teorikli olan sınav ki beni uzun zamandır takip edenler bilir ki bu sınav, uygulama sınavı, uygulamalı derslerimizin sınavları beni çok strese sokar. Ve hani geçen sene de hatta 2 tane vardı. Hatta bunlardan bir tanesi bizim staja çıkıp çıkamayacağımızı belirliyordu ve ben geçen sene de hani çok kötü olmuştum yani sınav haftası stresten. Ama derslerimi geçiyorum yani onda bir sıkıntı yok. Hani derslerde sıkıntı olmuyor. Ama ondan önceki stres beni mahvediyor. Belki de bu stresi yaptığım için bu kadar çalışıp sınavda elimden geleni yapıyorum. Bilmiyorum yani hepsi birbiriyle <laughs> bağlantılı. Ben şimdi kütüphaneye geldim. Saat galiba 11. Bir uyumuşum. Yemin ederim bir uyudum. O kadar iyi geldi ki size anlatamam. Dün hava çok soğuktu. O yüzden bugün kalın giyindim ama bugün de hava sıcak. Neyse şimdi ben kütüphaneye geldim. Ders çalışacağım. Görüşürüz. Bye. Kaçta sınavı? 2. Ah, geçen sene bununla az uğraşmadım. Bacım kolay gelsin.
Allah bu ne? <laughs> Çok güzelsin. Ne haber? Günaydın. Ne haber? Anne. Hadi gel. Hadi gel gidelim. Görüşürüz. Kankiler günaydın. <laughs> Ay giriş yapıyordum. Canlar günaydın. Kız yine çok uyudum ben. Ay beni ortalamıyor. Heh, tamam oldu. Çok uyudum. Saat 10.30 galiba. Olabilir. 2'de sınavım. Ay şarjım bitiyor. Ben şarj aletimi evde unuttum biliyor musunuz? Öyle bir şey oldu. Neyse ya birinden bulurum. Umarım birilerinde şarj aleti vardır. Neyse şimdi ben kütüphaneye geldim. Burası çok kalabalık. Burası birazcık kalabalık. O yüzden kapatmam lazım. Kapatmam lazım. Görüşürüz. Bye. Kütüphane bomboş. Sadece biz varız.
Akşam oldu.
İsminiz nedir öncelikle?
Nisa.
Nasıl oluyor? Hayır.
Soru sorarken kendine tut.
İki tane mikrofon var.
Merhaba.
Arkadaşlar biz şu anda aradayız.
Belli oluyor zaten. Mikrofon bende.
Aa mikrofon. Kanka ben de röportaj yap.
Sınavlar böyle zor.
Kanka. Oldu. Sağ.
Atam.
Ben anladım da senin söylemeni bekliyorum.
Sol mu kanka?
İyi mi?
İyi mi?
İyi mi?
He? İyi mi? İleride çocuğun diyecek ki anne üniversitede arkadaşlarına ne yapıyordun?
Yok yok.
Vlog çekiyordum kızım.
Yarın da kinezyoloji sınavımız var bu arada. Öyle bir detay da var.
Mutluyum. Mutluyum. Acaba bir dakika, ben sabah video çektim mi? Acaba içimden mi video çektim? İçimden video çektim. Neyse. Dersi çok iyi dinlemiştim. Bu arada ben bu vizelerde gerçekten öyle çok fazla çalışmadım. Yani günü gününe bazen çalıştım, bazen günü gününe de çalışamadığım oldu. Ama genel olarak ben derste ilk defa bu dönem için diyorum yani, dersi derste gerçekten dinlemişim. Bu da benim elimde böyle sallanıyor. Dersi derste gerçekten dinlemişim. Onu fark ettim. Çünkü yaptım. Dünkü gibi, ay bir dakika, burayı çok seviyorum. Dünkü gibi oldu. Dün de böyleydi. Ve dün de çok iyi yaptım. Çok mutlu oldum. Şu an yine kütüphaneye gidiyorum kızların yanına. Sabah böyle bir ufak bir keyfim yoktu. Biraz yani şöyle diyeyim, kendimi çok yorgun hissediyorum. Çünkü her gün her gün sınav çalış, öbür sınava gir, uyan, sabah erken kalk 9'da tekrar git kütüphaneye git. Akşam 9'da kütüphaneden çık. Böyle beynim bulandı. Zaten öğünlerim hani ne yediğimi bile bilmiyorum. Hani yemek bir yiyorum bir yemiyorum falan, çok yoruldum yani. O yüzden böyle birazcık motivasyonum düşmüştü sabah. Ama şu an iyiyim çünkü sınavım çok güzel geçti. Bir tane soru vardı. Protezlerle ilgili çimentolu ve çimentosuz. O aklıma gelmedi ve cevabı o kadar basitmiş ki keşke birazcık şöyle bir düşün. Ya düşündüm de sürem de az kalmıştı artık da çok böyle bunaldım dedim. Neyse hani bir şey olmaz. Bir de şöyle artık hocalar sınavları şöyle sormaya başladı. Ve bu benim çok hoşuma gidiyor mesleğim açısından. Ezber bilgi sormuyorlar. Vaka veriyorlar bize. Ya da dizini bükemiyor, kalçasını, bacağını böyle düz kaldıramıyor. Öyle düşünün ve buradaki patoloji, yani buradaki rahatsızlıklar ve hastalıklarla ilgili <laughs> konuşamadım. Rehabilitasyon programı yazın diyor. Anlatabildim mi? Ve ben zaten stajda bunu yaptım. Hatta bugünkü sınavdaki 2 tane patoloji, yani 2 tane hastalık, yani 2 tane problemli olan patoloji, yani sıkıntı. 2 tane <sighs> Alo Türkçe konuşmak istiyorum. Bu ikisini ben zaten stajdayken benim hastam vardı.
İki tane hasta da bu sınavda çıkan sorularla aynıydı. Ben çok rahat yaptım. Ya böyle ezber bilgi sormuyorlar artık. Hocalar 3. sınıf olduğumuz için sanırım artık böyle birazcık daha mantık yürütmemizi istiyorlar ve bu yönden çok hani staj çok işime yaradı. O yüzden çok mutlu oldum. Şimdi biraz da alttan dersim sınavım var. Ona gideceğim ama önce kütüphaneye geldim. Şu an kütüphanedeyim. Kütüphaneye geldim. Bir kızlarla bir konuşayım. Bir saat falan çalışayım. Ondan sonra gideceğim. Ay çok rahatladım gerçekten. Şu an çok rahatladım. Bacılarım bir dakika. Şöyle. Sınav 3'te. 2.30'da gitsek. Tamam, buçukta da gel. Evet. Bir şey olmaz. Sabah video çekmeyi unuttum da şu anda Allah bir dakika. Heh. Ya saçım niye böyle? Hani büklüm büklüm boynunda. Neyse. Ne diyordum? Sabah video çekmeyi unuttum. Direkt koştur koştur kütüphaneye geldim. El rehabilitasyonu sınavım var. Şimdi ona gideceğim. Güneş var, rüzgar var. Soğuk. Sonra de konuşacağım inşallah seneye. <laughs> Bugün <laughs> 100. karşılaşmamız galiba. Ben de sınava gidiyorum. Öptüm seni. Işık şu an güzel. El rehabilitasyonu sınavım var. Artık bitiyor. Vizeleri atlattık. Çantam şu an kendini yere bıraktı. Şimdi saat kaç? Saat kaçtı? 1'i 10 geçiyor herhalde. Daha sınava bir saat var. Sınav amfideymiş. Şimdi amfiye gideceğim. Orada bir yer tutayım kendime. Biraz çalışayım. Ben. Hello. Şimdi arkadaşımın yanına geçiyorum. Sonra sınıfa çıkacağım. Sonra son sınav. Sonra kızlarla beraber alışveriş merkezine gideceğiz. Elbise alacağım. Ve vize haftasını kapatacağım. Umarım kapanış yapmayı unutmam. Görüşürüz. Bye. Vize haftası bitti. Vallahi bitti be. Vallahi bitti. Vize haftası bitti. İnanamıyorum bittiğine. Vallahi bitti. Çok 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 böyle üzerimden yük kalktı artık. Ay sonunda bitti ya böyle. Son sınava da girdim çıktım ve gerçekten çok hızlı yapıp çıktım. Yapamadığım soru vardı bu arada. Bir tane bir klasik soru vardı, onu yapamadım. Ama neyse boş verin be. Vallahi çok çok yani çok yoruldum bu hafta. Böyle bir vlog.
Çekmek istedim size de. Shuttle'a yetişebilir miyim ki? Şimdi gidiyorum. Metroya gidiyorum. Kızlarla buluşacağım. Kızlar önden gittiler. Onların sınavı saat 1'deydi. Saat şu an 4. Bizim sınav 3'teydi. Şimdi gidiyorum. Gerçekten çok yoruldum ama değdi be. Vallahi değdi. Umarım emeklerimin karşılığını alabilmişimdir. Finallerde toparlayacağız. Finallerde toparlayacağız. O zaman umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zile yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolar... <laughs> Artık yorgunluktan konuşuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bye. Evet. Bye.